Villa Uraz, Kalkan İslamlar'da yer alan şık villamız size her sabah yatağınızdan kalktığınızda yemyeşil bir huzurun kapılarını aralıyor olacaktır. Taş mimariyle ahşap detayların öne çıktığı villamız manzaralı şık odalara ve suit odada bir de jacuzziye sahiptir. Her birinde ebeveyn banyosu bulunan 3 yatak odasına sahip villamız Muhafazakar Villa Uraz, misafirlerimize 6 kişiye kadar konaklama imkanı sunmaktadır. Donanımlı mutfağı ve ferah odaları, şezlonglar, hamak ve salıncaklar ile donatılmış bahçesiyle ısıtmalı havuzlu Villa Uraz size unutulmaz bir tatil yaşatmaya hazırdır. Villa Uraz havuzunda veya jacuzzinizde rahatladıktan sonra sevdiklerinizle birlikte enfes bir barbekü keyfi yapabilecek, sohbet dolu sofralar kurabileceksiniz.